Taşkent'te bir çılgın var ve o bir Türk. Dedi ki eğer bir gün satmak zorunda olursan ya bir Mercedes ya bir B M W karşılığı sat, onun aşağısında verme dedi. E, bu görmüş olduğun şu parçalar eski pazarından alınmış, çürük, kırık, camı yok, içi parlak olmayan, cıvataları eksik. on bir sefer boyandı bu araba.
Dedin ki ömrü, ömür billah burada böyle bir yer göremezsin dedin.
bin dokuz Göremezdim. Ben olmasaydım bilmezdim.
Sen, senle tanışmasaydım aynen kesinlikle bilmezdim.
Yok, haber olmazdı kimsenin. bin dokuz yüz seksen ikide yapılmış.
Evet.
Eş zamanlı bir tane de Fransa'da yapılmış bunlar.
Hı hı.
Dünyanın ilk güneş enerjisinden elektrik üreten reaktörleri.
Tamam abi, içeride bahsedelim mi?
Ya Allah.
Haydi bismillah.
Sen bir de sor adama. Selamünaleyküm. Tanıtmak serbest mi falan.
Bu arada Emin abi daha önce buraya girmeye çalışmış. Hatta abi bilmiyorum söylememizde <laughs> sakınca var mı ama <laughs> ya yasak olduğu dönemlerde.
Yani biraz yasak olduğu zamanlar bu bölgelere girdik. Çekimler yaptık. Ben, ben bir de o yaptığım çekimleri de bir yerde paylaşamadım.
Hı hı.
Nasıl paylaşacaksın yani, kaçak girmişsin.
Çünkü yasaktı, evet. <laughs>
Hala benim bilgisayarımda Noviç diye duruyor o çekimler.
Evet. Şuraya baksanıza do- dostlar, yani sanki böyle bir oyunun içerisinde gibiyiz.
Muhteşem bir... Yani, yani.
Karşı tarafta yine paneller.
Bunlar yansıtıcı paneller.
Hı hı.
Burası da çekirdeğe yansıtan ana gövde. Ortadaki çekirdek. Böyle gördüğünüz gibi e, muhteşem bir şey.
Ve buranın e, bu arada abi çok fazla güneş alan bir yer değil mi?
Ha bu bölge yani dünyada bilinen güneşi en çok güneşten en çok faydalanan bölge olarak biliniyor bölge.
Hı hı.
Onun için de buraya kurulmuş zaten. Ve aynı zamanda atmosfer kirliliğinin olmaması sebebiyle bu yakın bölgede bazı uzay araştırmaları yapılan merkezler de var.
Hı hı.
Uzayın çok daha güzel görünmesi sebebiyle. Böyle bir bölge. E, bu arada bunu da ekleyelim, alakası olmasa bile tarımda da çok güçlü bir toprağı var.
Hı hı. Buranın.
Dünyanın en kaliteli üzümleri bu bölgede yetişiyor.
Şu anda iş, işlevsel olarak e, bir şeyi yok değil mi abi?
Aynalara bakın.
Şu anda hiç bir faaliyet göstermiyor.
Yani işletilse işletilebilir. Bozulmuş hiçbir şey yok. Bunlar yansıtıcı aynalar. Güneş bunlardan yansıyor ve bunların hepsinde güneşi takip eden ve oraya merkezleyen servo motorlar var.
Hı hı.
Güneşi sürekli bu aynalar takip ediyor ve bu karşıya yansıtıyorlar. Oradan da çekirdeğe geliyor. İşte uzay elbisesi üretiminde kullanılan bazı şeyler burada, yani bu ısıyla yapılmışlar.
Hı hı.
O zaman ona göre tasarlanmışlar. Ee, isterseniz o yansıtıcı aynaları bir yakından görelim.
Olur olur, çok güzel olur abi.
Sonra yukarıya gidelim.
İç tarafa geçebiliyor musun, öteki tarafa?
Tabii geçeceğiz, onun üstüne çıkmaya çalışacağız izin verirseler.
Oo, çok iyi.
E, vermezseler izin vermeden çıkacağız. Verirseler izinli çıkacağız.
<laughs> Kendileri bilir.
Yani İki seçenek var. Bak Melih gel, burada bir şey söyleyeceğim. Yani konu burayla alakalı değil ama burada anlatmam çok güzel olacak. Ben Taşkent'te, evet, bakın o çayını görüyorsunuz burada.
Bu topladığı güneşle bu çaynikte su kaynatıyor doğal olarak. Şimdi benim burada anlatacağım başka bir şey var. Taşkent'te bazı fabrikalara iş yaptırmak için gittiğimde eski Sovyetlerden kalan fabrikalarda, ama böyle değil. Şimdi diyelim öyle büyük aynaların daha oval yapılmışı, böyle yüz yuvarlak değil, oval yapılmışı çok enteresan aynalar vardı. Boşa düşmüş, sahipsiz duruyordular. Akıl edip o zaman bir şekilde satın almadım onları. Ve o fabrikalar bozulup mahalle oluşunca oralarda başka yeni bir kuruluşlar yapılınca hepsi yok oldu ve ben hala bundan vicdanım rahat değil. Niye bir iki tanesini alıp yaşatmadım diye.
Evet.
Tabii bu sonradan yapılmış belli. Gösterme amaçlı yapılmış ama orijinal şeyler vardı. Gerçekten çok orijinal.
Yine Sovyet'ten kalma değil mi abi?
Sovyet'ten kalmıştı. Bunun, şunun diyelim yüzde biri orantısında yapılmışları vardı. Alsam alabilirdim. Aynaları da onların oval oval üretilmişti. Yani çok güzel bir şeydi. Ama işte dediğim gibi ben o zaman kafam basmadı.
Ama geçti.
Bakın burada e, bu aynalar teleskopta da kullanılabilen ters aynalar.
Çukur aynalar var, tümsek aynalar var.
Evet, çukur aynalar gördüğünüz gibi burada.
Resmen.
Ha, burada bakın şey anlatılmış. İşte işte bravo bak benim o anlattığım, söküp almadığım bak mesela bu sonradan yapılmış belli. Bir şeyleri anlatmak amacı da bunların orijinal gerçekleri vardı.
Hı hı.
Ve ben o zaman bir tanesini alamadığıma, almadığıma hala üzgünüm.
Emin abi bunun üzerine ha.
Burada bir şey pişirecek adam. Ben o benim çiftliğim var ya, bu arada bir şey söyleyeyim ben. Seminerler de veriyorum bu konuda.
Hı hı.
Doğa, teknoloji ve yaşam benim e, standardım. Genel olarak bu konularda konuşuyorum, seminerler veriyorum. Doğa, teknoloji ve yaşam. Bu üçünü birbirini kirletmeden, birbirini bozmadan e, korumak lazım hep beraber ve yaşamak lazım. Bu manada kendi yaptığım çiftliğimde de tema doğa, teknoloji ve yaşam. Şimdi doğa, doğa biliyoruz. Şimdi öyle bir teknoloji kullanalım ki doğayı bozmayalım. Çiftliğimde de böyle şeylere önem vereceğim.
Sürdürülebilir enerji.
Evet, çiftliğimde de bunları diyelim ki ilkokul çocukları geziye geldiler.
Yeşil enerji. Hı hı.
Onlar bir şey görsün. Petrolü yakmadan da su ısıtabiliriz, yemek pişirebiliriz. Gaz bulmadan da bunu yapabiliriz görmeleri anlamında bu tür ama daha orijinal şeyleri yapıp çocuklara göstermeyi de planlıyorum gelecek için.
Anladım. Abi kökten bir reddediş yok yani. Hani bazı e, düşünce ekollerinde işte teknolojiyi tamamen reddedip tabiatla yaşamayı seçiliyor ama iç içe de yaşanılabilir.
Evet, işte ben bunu söyledim. Bakın bu bir teknolojidir. Doğaya hiçbir zararı yok. Örnek veriyorum. Suyla çalışan bir su değirmeni. Teknolojidir ama doğaya zararı yoktur. Rüzgarla çalışan bir su değirmeni, şey, e, un değirmeni olabilir. Bu rüzgarı mekanik enerjiye çevirdikten sonra siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz onunla ve doğaya hiçbir zararınız yok.
Yani dolayısıyla teknolojiyi reddetmek hatadır. Ha tamamen doğaya bir insan kişisel olarak kendini adapte edip doğal yaşamak isteyebilir. Tercihidir, saygı duyulur. Ama insan yaşamını daha konforlu hale getirmek için de doğayı bozmadan güzel teknolojiler kullanabiliriz. İşte ben bu temayı genelde e, insanlara anlatıyorum. E, konferanslarımda söylüyorum ve aynı zamanda da çiftliğimde de doğa, teknoloji ve yaşam üzerine kurmuş çiftliğimde de bu temanın üzerine çiftliği kuruyorum zaten. Çok aşina olduğumuz takip sistemleri, mesela güneş takip sistemi var bunda. seksen iki yılında bu sistem yapılmış. Gördüğünüz aynalar güneşe göre hareket edip takip ederek çekirdeğe karşı aynalara e, güneş yansıtıp o aynalar da çekirdeğe yansıtıyorlar. İşte seksen iki yılında yapılmış tesis. Ve burada çok harika.
Hepsi hareketli değil mi?
Hepsi hareket, yoksa güneş sürekli yön değiştirdiği için bu aynalar da güneşten e, şeyi alıp e, oraya yansıtmak zorundalar ışığı.
Evet.
Muhteşem bir şey. Ya böyle teknoloji hastalığı.
Evet abi.
Ben şu anda duygulanıyorum bile, biliyor musun?
Abi o, o tarihe şahitlik ediyoruz.
Bak, bak burada da ne var görüyor musun? Aynı sistemi burada küçültmüşler. Şu anda büyük devasa gördüğümüz sistemin burada bir prototipini yapmışlar. Bakın karşıdan ayna yansıtıyor. Buraya yansıtıyor. Burada da çekirdeğimiz var. Bu çekirdeğe biz ne koyarsak, istersek elektrik üretebiliriz, istersek ısı üretebiliriz. Ne yapmak istiyorsak devamında bunu yaparız. Önemli olan güneşi alıp stabil bir şekilde yansıtıcı aynaya, oradan da çekirdeğe. Şu anda çekirdek yeri boş. Herhangi bir şey konmamış.
Burası.
Evet. Ha.
Görüyor musun kendini? Abi gelin şuradan fotoğraf çekelim.
Geliyor. O tarafa doğru konuşunca şey geliyor.
Ses bir iki, deneme bir iki.
Evet, yansıtıcı abi yani bu.
Sanki şeyden konuşuyor ya.
Dertler derya olmuş diye böyle bir girelim.
Çok güzel ya.
Biraz daha öne git, biraz daha gidip
Abi gene dön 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 oraya dön.
Evet.
yapsana bak. Biraz daha git. Ha orada.
Lan nereye gideyim oğlum, bu kadar işte. Şu anda sesim burada yankı yapıyormuş. Ben çok normal duyuyorum sesimi de.
Çocuklar bir şey dikkatinizi çekiyor mu hiç? Önce konuşunca.
Ters duruyor.
Ha, seni çekti mi?
Ters duruyor. Ters duruyor.
Emin abi dedik şimdi yukarı çıkacağız. Tam tepeye. Çok bilgili. O yüzden mikrofonu direkt ona uzattım. Arkaya yaslandım. Ee, yolunuz buraya düşerse siz de burayı ziyaret edebilirsiniz. Girişte bir miktar ücreti var. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bu arada mükemmel bir video oldu bence. Çok güzel konuşma. Bir de Emin abinin koleksiyonunu gördük. Hem araç yaptığı aracı gördük. Fotoğraf makinelerini gördük. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. O da harika bir video oldu.
Harika. Muhteşem.
Emin abi diyor ki ben yola çıktıysan diyor dayak yemeyi, karakola düşmeyi, düşmeyi, her şeyi göze alacaksın.
Alacaksın abi, yoksa benden çıkmayacaksın.
Evet abi niye çıktık? Ama keşif de böyle olur Emin abi.
Tabii ya.
Sinan abi bir şey olmaz abi. Zaten daha Bali'ye gideceğiz ya.
Lan ben biliyorum, ben burada bir benimle problem yaşarsınız.
Abi nereye geldik biz ya?
Şimdi yok. Bence buradan değil. Bence buradan. <laughs> Şu, şu ama lift çalışmıyor, tamam. Biz oradan çıkmıştık. Asansörden.
Burada burada burada.
Evet, ne ne kapalı?
Burada da var merdiven.
Aha kapalı merdiven var, gel.
Yok abi, kapalı merdiven.
Ya vallahi var ya, gel.
Gel abi gel.
Gel hayatının lüksünü yaşa.
Şuraya bakın ya. Neredeyiz biz abi? Bir daha nerede bulacağız bu şansı ya?
Evet.
Ya ne şansı, ben istemiyorum böyle.
Böyle şanslı olmaz.
Haydi bakalım.
Ya var ya e, şimdi Sinan yaklaşık bir beş yıldır her gün bana şey diyor. Emin abi bir gün beni de götür. Emin abi bir gün beni de götür.
Evet abi, kamp başka bir şey. Bende yükseklik korkusu var.
Şimdi, şimdi bugün de Emin abi ben gelmiyorum.
<laughs>
Tamam, çantan yanıyor. Ya var ya sırf sen korkmayasın diye dolanmaçlı yoldan gidiyoruz ya. Orada adrenalin vardı.
Orada tırmanacaktık.
Tabii ya, yangın merdiveni ya.
Abi aşağıya bakmayın yeter.
Bu burada korktu. Bu dağda ben en son geçen sene kurt elli metre yanıma geldi ve gitmedi.
Burada değil mi Özbekistan'da?
Özbekistan'da şu ileride Çetkumbel var.
Hı hı.
Bahsettim ya uzay gözlemlediğim yer.
Hı hı.
Ya kurt.
Bu arada öyle bir güzel Samanyolu fotoğrafı var ki. Ya böyle de çıplak göze görülüyor diyorsun.
Tabii tabii çıplak göze Samanyolu'nu görürsünüz. Bugün bulut var.
Müthiş.
Ya.
Abi coğrafyaya da şöyle bir yukarıdan bakalım. Karşıdaki dağların adı ne?
Ha burası Çimgan, Başoy Çimgan'ın devamı. Bu Everest kırığının aynısı. Bunun devamı Everest.
Buradan, bu silsileden gidiyor.
Tabii kırık bu kırık. Everest kırığı bu.
Tırmanmaya devam ediyoruz.
Çok iyi.
Heh.
Çok iyi.
Devam.
Evet. Bugün asansör çalışmadığı için kurtarma merdiveninden çıkıyoruz.
Ve manzara şöyle.
Çok çok keyifli. Evet.
Dostlar yüksekliğe bakın şuranın.
Güneş enerji reaktöründeyiz. Çok eğlenceli oluyor.
Evet evet keyifli geçiyor abi.
Hadi bakalım. Zaten son kata geldik. Devam edelim.
Evet. Tam tepeye geldik. Abi şurası neresi?
Burası idare binası buranın.
Hmm.
Ee, Sağ tarafımız Zarkent. Biz Zarkent'e gelmiştik.
Zarkent.
Zaten bugün buraya geliş amacımızı da anlatalım mı?
Evet abi.
Biz buraya yeni yapmak istediğimiz klasik arabanın parçalarını bulmaya geldik. Bu Zarkent'te eski arabaları parçalıyorlar. Biraz önce onun alışverişini yaptık.
Ya kaç parça şey aldın bu arada, onu da şöyle küçükçe bahsedebilir misin?
Tabii yani bir kaput, iki tane çamurluk, bir tane e, ha bir tane de biz panjur aldık.
Evet.
Panjur, bir tane de üst çamurluk aldık. Dört tane amortisör bağlantısı şase, iki tane motor bağlantısı, iki tane şanzıman bağlantısı aldık. E, hepsine elli dolar para verdik.
elli dolar. Gerçekten dostlar.
Evet.
Ve dediğin, demin dedim ben abi, video izlemeyenler bir önceki videoyu izlesinler. Çok güzel bir video oldu. Ee, Emin abinin orada hayatına belgesel gibi bir hayatı var yani gerçekten. Çok güzel projeleri var.
Evet.
Ee, ve e, bilgisinin de sadakasını veriyor, dağıtıyor yani. Kimlik yapmıyor. Ve şimdi evet evet.
Çok keyifli bir yolculuk oldu. Harika bir şey. Gelmediği yoldu inemezdi. Kalırdı burada. Çünkü iniş korkunç olacak yani, böyle değil.
Oo, şimdi buradan
Evet.
dostlarım bakın.
Oraya
Tam karşımızda
ee, iki bin on beşte gelmiştim en son buraya.
iki bin on beş.
O zaman yasaktı.
Oo.
Buraların etrafından geçmek yasaktı. Ama harika bir şey. Bakın. Şimdi şöyle bakın oraya arkadaşlar. Düşünün. Yani cuma günü geldiniz, şu herhangi bir dağa kadar gittiniz. Hiçbir yerleşim bölgesi yok ve mükemmel bir hava var burada. Kışın da çok fark etmiyor.
Evet.
Soğuk ama mükemmel hava. Gittiniz, çadırınızı kurdunuz ve üç gün kaldınız.
Evet.
Ya bundan büyük zikir olmaz ya. Bundan daha büyük zikir olmaz.
Evet, evet kesinlikle abi.
Ve kışın bazı gruplar var burada. Yani ben gruplarla yolculuğu sevmiyorum. Kışın gelip oralarda karın içini oyup sauna yapıyorlar. Karın içinde sauna yapıyorlar. Ve orada e, şey yapıyorlar.
Ha? Vakit geçiriyorlar ha.
Evet.
Bölgede buna müsait, uygun.
Terliyorlar.
İçimizdeki içimizdeki <laughs> Dur bakalım abi.
Abi bu işin sonu yok. Bence hiç gerek de yok. Bir deneyelim hadi bak.
Aynen abi.
Bu işin sonu iyiye gitmiyor ama hadi bakalım.
<laughs> İnsan.
En azından kendi verdiğimiz sözü kendimize tutalım. Allah Allah. Evet evet, harika harika.
Oo, buradan daha devam ediyor dostlar. Aman aman nerelere geldik biz.
Gel çekiyor musun? Gel.
Çekiyorum abi.
Harika. Yani şeyin de, yani çatının da çatısı.
Dur abi. Evet daha zirveye çıkıyoruz.
Çok güzel.
Buradan sonra yok.
Var var sağda işte han.
Yok buradan sonra. Buradan mı çıkalım?
<laughs>
Etme eyleme. Aha burası var. Şurası var.
Evet abi buradan sonra artık zirve.
Ama burada manzara da yok yani.
Ama şurada şuraya çıkılıyor galiba.
Nereye?
Şuradan. Şu çatıya çıkabiliriz şuraya.
Bir bakayım ne var.
Aşağı inip. Burada bir şey yok mu? Bak şuradan merdiven var ya. Şuraya geçebiliriz yani.
Anlamı var mı? Var.
Evet.
Şuradan dikkatli olmamız gerekiyor burada.
He.
Yani şuradan
Oraya geçmenin bize bir katkısı olacak mı çocuklar? Olmayacak. Geçebiliriz ama bence hiç gerek yok.
Bence denemeyin.
Bir katkısı yok. Ya deneyelim geçelim ama bir katkısı yok.
Sağlam değil burası.
Evet, arabayı gitmedi. En son gidiyordu sol tarafa doğru. Gel, hadi buradan çıkalım. Çocuklar şöyle bir şey var. Önden zaten. Herkes bana bir an bakıyor. Sana karışacak şey yok ama gerek yok.
Evet dostlarım, güzel tempolu bir video oldu. Bu videoyu çok uzatmayacağım. Ee, şimdi abi sana burada bir hemen teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Hem bilgilendik hem içerisinde ekstrem vardı. Tepeye çıktık. Güzel manzaralar vardı. Ee, abi teşekkürler. Söylemek istediğim bir şey olur mu?
Ben teşekkür ederim. Sayenizde ben de güzel bir gün geçirdim. Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Özbekistan'a gelmek isteyenlere özellikle bir konuyu söylemek istiyorum. Bundan daha önce bir yedi sekiz yıl, on yıl öncesine kadar bu tür alanlara girmek kesinlikle yasaktı. İşte metrolarda fotoğraf çekmek yasaktı ki Özbekistan'ın özellikle metroların altını çizmek isterim. Hepsi bir temaya göre şekillendirilmiş ve çok güzeller. Bir tarih Leyla ile Mecnun, işte uzay gibi konuları ele almışlar.
Hı hı.
Dolayısıyla metrolarının gezilmesini çok isterim. Çok büyük bir sanat eseri diyebilirim. Önceden dediğim gibi yasaktı, artık değil ve bu tür eski teknoloji barındıran Sovyetler Birliği'nden kalmış tesislere girmek çok yasaktı. Artık serbest. Özbekistan'a gelip çok güzel vakit geçirip kültür ve teknoloji görebilirler. Herkesin gelmesini bekleriz, herkesin görmesini isteriz.
Çok teşekkürler abi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.